Komik. Vallahi çok komik.
İstanbul işgal altında, analı oğullu.
Hikayenin de adından anlaşılacağı gibi analı oğullu. <laughs> Annem taklidi yapıyor tabii ki yani gencecik güzel bir hanımefendi. Devrim Yakut. Ben de onun ayı oğluyum. İstanbul'a geliyoruz falan. Bir tane daha oğlu var. O da Taner. O da benim kardeşim. O Amerika'da yetişmiş. Ben doğuda yetişmişim. Canoğlu My Resort'leri falan. Zengin bir abi buraya geliyor. Ondan sonra Melisa Sözen de beyefendiyle evliler. Onlar çok modern bir çiftler. Karşı komşuları da Kadim Bey, Kadim Hakim ailesi, Çiğdem Tunç, Sera Tokdemir, Sera'ya asılan beyefendi Murat Başoğlu, Patrycja Waldik hanımefendi, kendisi Polonyalı olup ama dizimizde başarıyla bir beyaz Rus'u canlandırmakta. Durul benim sağ kolum Merdan'ı oynuyor. Onur da Cüneyt karakteri, onun oğlunu ve benim sol kolumu oynuyor. Gülhan vazgeçilmez aşkım, hükümet kadın serilerinden de büyük aşkımız burada da devam ediyor başka bir boyutta. Mehtap var, Afet, doğal afet, aşiretimizin ileri gelenleri. Deniz Erdoğan, Mehmet abi hükümet kadın serilerinde de çalıştı. Mehmet Yaşiru ve hepinizin Japon kökenli. Ve Kahtalı Mıçe abimiz bizleri kırmadı sağ olsun. Umarım seyircinin teveccühüne mazhar oluruz. İşte güle güle yazdım, güle güle oynadık, güle güle izleyin inşallah.
Batıya dönmüşüm, ne özümden ne anamdan vazgeçemem halaydan. Yakın doğudan gelmişim, yüzümü batıya dönmüşüm. Ne özümden, o ne anamdan.